Reise Açık Mektup. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın özel dikkatlerine. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'min Cumhurbaşkanlığı makamına. Sayın Cumhurbaşkanımız, vatandaşı olmakla gurur duyduğumuz devletimizin en yetkili makamında oturan sizsiniz. Ülkemizin hem Cumhurbaşkanı hem de erkek vatandaşlarından birisiniz ve siz de bir babasınız, bir dedesiniz. Erkek vatandaşları kendisine küstürülmüş bir devlet güçlü kalamaz. Koca ve baba otoritesinin sıfırlandığı bir ortamda aile kurumunun devamı ve çocuklara yeterli aile terbiyesi verilmesi mümkün değildir. Namus kavramıyla sınanan milyonlarca evli erkek vatandaşın ciğeri her gün dağlanırken, S dört yüz füzeleri kadar yüksek irtifalara fırlayan boşanma oranlarıyla yıkılan yuvaların enkazı altındaki yavrularının hasretini çekerken, ayetle sabit, kavvam fıtrat ve sıfatına rağmen kadına şiddet yaygarasıyla Allah erkek yarattığı için daima suçlanan, iftirayla ya da ödeyemediği müebbet nafaka zulmü yüzünden hapislere düşen, delilsiz ve belgesiz beyanla sokaklara atılan toplamda beş buçuk milyona dayanmış insan ve yakınlarının feryatları arş-ı alaya ulaşmışken, ailemize operasyon çekiliyor gibi tespit cümleleri dışında suskunsunuz. İnsanlar kırgın, insanlar küskün, hissetmez misiniz? Görmez misiniz? Duymaz mısınız? Hiç mi işitmezsiniz? Sayın Cumhurbaşkanımız, mühür kimdeyse Süleyman odur. Mühür sizde. Tarihte adaletiyle ünlü Kanuni misali bugünün Süleyman'ı sizsiniz. Devletin dini adalettir ve adalet de mülkün, yani devletin temelidir. Namusa sözde namus diyerek aileleri parçalayan İstanbul Sözleşmesi'ni yırtıp attınız. Fakat bu melun paçavranın zihniyet ikizi ve uzantısı altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun ocakları söndürmeye devam etmektedir. Evlilikte zina, iftira, fuhuş, tazminat, süresiz nafaka, çocuk gaspı ve diğer her türlü rezil amaçlarla kullanılan bu kanunun getirdiği tahribatlar tahammül sınırlarını aşmıştır. Sınırsız derecede geniş şiddet tanımı ve delilsiz belgesiz kadın beyanıyla Allah'ın haşa arızalı yarattığı için daima potansiyel cani katil olduğu ön kabulüyle erkeklere vahşi hayvan muamelesi bile yapılarak elektronik tasma takılır olmuştur.
altı bin iki yüz seksen dört sayılı iftira ve fuhuş kanunuyla azgınlaşarak P K K ve FETÖ teröründen bile çok daha yıkıcı hale gelen cinsel bölücü sosyal terör feminizm her eve ateş düşürmektedir. Devlet vatandaşlar arasında cinsiyetine göre davranır olmuştur. Aile, vatan ve namus koruyucusu erkeklere tek taraflı kadına şiddet yaygarasıyla yedi yirmi dört sövülmektedir. Sayın Cumhurbaşkanımız, biz aile ocağımızı tüttürmek istiyoruz. Biz yerli ve milli yaşamak istiyoruz. Biz Türk ve Müslüman kalmak istiyoruz. Sizin tabirinizle monşerlerin değil, bu toprağın evlatları bizlerin sesine kulak veriniz. altı bin iki yüz seksen dört sayılı iftira ve fuhuş kanunu, aile hukukundaki sorunlar zincirinin baş halkası, boşanma, cinnet, cinayet ve intiharların da baş sebebidir. Ailemize çekilen operasyonun tahrip gücü yüksek el bombasıdır. Lütfen iptal ediniz. Erkek vatandaş, eskitilmiş bir koca, bağrı yanık bir baba.